Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Dream videosuna hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Güzel bir maç olması dileğiyle maça Vincent Aboubakar başlıyor. Akuar. Mario Balotelli. Balotelli. Balotelli geçemiyor. Balotelli kaptı topu. Balotelli gidiyor. Balotelli vurdu. Top az farklı dışarı gitti. Kaleci başlattı. Şimdi orada Balotelli topu kapamıyor. Koşuyor Balotelli. Balotelli aldı. Karar serbest vuruş. Adam bacağını kırıyoruz. Harry Maguire. Maguire. Top geçmedi. Gezal. Verdi Vincent Aboubakar. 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 Top uçtu Aboubakar. Top kontrol edemiyor. Kaleci başlattı. Pepe. Akuar. Akuar. Verdi Mario Balotelli. Balotelli. doksan asıyor. Direkten çarptırarak atıyor. Mario Balotelli. Çok cenabet bir maç oluyor. Ama tüm gücümüzle saldırıyoruz. Beşiktaş pes etmez. Şimdi Balotelli. Balotelli gidiyor. Balotelli. doksan asmaya devam ediyor. Balotelli coşuyor. Haydi Aspas. Aspas aldı. Aspas gidiyor. Aspas verdi pasını. Balotelli. üç sıfır. Hat-trick. Balotelli coşuyor. Takma kendim yani Burak Yalçın'a getirmemi istiyorsanız on beş abone yapmayı ve bu videoyu on like atmayı unutmayın. Haydi Pepe. Şimdi Bruno Fernandes. Balotelli. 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 Balotelli gitti. Dördüncü golü Mario Balotelli coşuyor. Bu maçtaki dördüncü golünü atıyor. Mario. Mario Balotelli. Şimdi Aspas topu kaptı. Aspas. Verdi Aboubakar. Aboubakar. Aboubakar top dışarı gitti. Ne yaptın Aboubakar? Yeni gol rekoru mu geliyor acaba?
Akuar. Verdi Aspas. Aspas çekti önüne. Al topu. Aspas. beş sıfır. İlk yarıyı beş sıfır kapatıyoruz. İkinci yarıya başladık. Haydi Beşiktaş. Aspas aldı, şimdi gidiyor. Aspas. Aspas ne yaptın Aspas? Aspas aldı. Aspas vurdu. Kaleci son anda. Aboubakar. Affetmiyor. Golün adı Vincent Aboubakar. Affetmiyoruz. Balotelli. Haydi alın. Akuar alamıyor. Paslaşıyorlar. Almamızı engelliyorlar. Şimdi Bruno Fernandes. Fernandes. Balotelli. Aspas. Aboubakar. Kalecide kalıyor. Sert bir şut çekemedi. Vincent Aboubakar. Gezal. Aspas. Aboubakar. Aboubakar. Bruno Fernandes. Harika bir gole doğru gidiyordu Fernandes. Kaleci başlatıyor. Şimdi Aboubakar. Aboubakar Aspas'a gelmedi. Aboubakar alamıyor. Akuar. Akuar. Verdi Aboubakar. Aboubakar'dan Mario Balotelli. Balotelli. Koş Aspas. At Aspas. Aspas vurdu gol. yedi sıfır. Iago Aspas. Aspas. Aspas alamıyor. Attı çalımını. Aspas affetmez. Aspas al topu. Koş Aboubakar. Aboubakar gidiyor. Aboubakar gidiyor. Balotelli'ye vurdurmadılar. Korner. Bruma. Bruma. Pepe. Stoperler son anda. Dönen top. Aa, Kuar kaleci. Harika pozisyonlar yaşanıyor. Gezal. Gezal açtı içeri ortayı. Iago Aspas. Defans uzaklaştırdı. Taç. Gol rekoru için. Haydi bir gol daha. Bruma. Bruma. Bruma kaleci. Dönen top vurdurtmuyorlar. Top alamadık. Aspas. Bruma. Bruma kaleci. Neler yapıyor kaleci neler. Bruma. Bruma açtı ortayı. Pepe. Stoperler. Sekizinci gol gelmiyor bir türlü. Ne oluyor maçta? Simon Kjaer. Kjaer. Aspas.
Son gol için yükleniyoruz. Son hatamız. Aspas az farkla dışarı gidiyor. Az farkla dışarı gidiyor. Aspas. Sekizinci golümüzü atamıyoruz. Pepe alamadı. Atağa gidiyorlar. Gol yiyerek bitirmek istemiyoruz. İlk golümüzü yemiyoruz. Simon Kjaer. Cenk Gönen. Ve ikinci yarıda bitiyor. Maçın adamı Mario Mario Balotelli. Mario Mario Balotelli maçın adamı oluyor. İlk yarıda attığı dört golle şov yapıyor adeta. İkinci yarıda Balotelli olmayınca gerçekten takım güzel oynayamadı ama Mario Mario Balotelli sayesinde müthiş bir farklı galibiyetle videoyu sona erdiriyoruz. Bir sonraki maç Lazio ile oynayacağız. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.